Merhabalar, Rotasız kanalına hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel olduğu için denize açıldık. Hava bugün biraz kapalı, ara ara güneş açıyor. Su da çok durgun ve güzel. Bugün avlandığımız yeri ben size göstereyim şöyle. Avlandığımız yer küçük bir ada var. Etrafında avlanacağız. Deniz bayağı durgun. Burası güzel mercan, çupra, mırmır, karagöz yapıyor ara ara. Bugün nasibimizi arayacağız. O zaman bize kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Evet. Annem de balık tutuyor. Var mı anne balık?
Bugünlük yok.
Bugün yok mu? Deniz çok durgun. Balıklar uyuyor herhalde.
Bu ne?
Balığımız geldi. Uzun zaman sonra.
Hiç vurmuyor. Tık tık oynuyor yavaşça. Ben de bir asıldım bak.
Büyük balık var. Evet, çok güzel. Hoppa.
Ben buraya engelliyor ha.
Senin oltan uzun olduğu için gelmiyor. Bizim küçük oltalar şey oluyor. Bir balık daha geliyor. Yavaş yavaş.
Bak.
Ufak.
Şu şey mercan.
Mercan. O güzel balık ya. Bunları yiyor. Evet.
Daha dur ya gidersin zaten.
Mercanımız.
Daha saat on iki balık gelmez ki bu saatte. Balık saati değil ki.
Hava güzel dedik. Hava bozdu. Biz de şimdi sahile gidiyoruz. Hava bayağı kapandı. Dalga yaptı. Sahile giderken bir yandan da sırtı çekiyoruz. Tekneyle rölantide giderken sahte balığı bırakarak bu şekilde sırtı çekiyoruz. Böyle levrek, lüfer avı yapıyoruz. Bakalım şansımıza gelecek mi? Evet. Sağa doğru geldik. Deniz geri durgunlaştı. Sırtı çekmeye devam ediyoruz. Ne diyorsun anne bu duruma?
Bugün hava çok güzel.
Değil mi? Ne soğuk ne sıcak. Güneş yok, yakmıyor.
Evet, çok harika.
Manzara da güzel ha.
Tamam burada yavaş ol.
Bir iki def bir iki defa tıklattı ama almadı. Ama alacağız. Hissediyorum.
Levrek mi şey mi?
Bilmiyorum ki, bir gelsin de.
Alayım mı şeyi? Kepçeyi alayım mı?
Kepçeyi sen yine de al da. Evet. İlk balığımız kofana, kofana.
Ne?
Kofana.
Kofana mı?
Aynen. Çekil bırak hadi.
Oo, bu ne var?
Evet. Çok güzel.
Yavaş, elini öyle kaldırma, elini.
Lan o şey çıktı lan.
Koptu. Ben sana öyle kaldırma diyorum, görmüyor musun?
Hani karga burun nerede? Evet.
Ah, ayağıma girdi.
Oo, her tarafı kan yaptı.
Balık gidiyormuş böyle.
Evet. Kofanamız. Bir balık daha tuttuk. Yine sırtı tekniğiyle. Evet, balığımız geldi. Hoppa. Çok güzel bir lüfer daha aldık. Evet arkadaşlar, sırtı tekniğiyle e, göstermiş olduğunuz gibi balıklarımızı tuttuk. beş tane lüferimiz var burada. Kofana da denebiliyor, lüfer de denebiliyor. E, videoda iki tanesini çekebildik. Bir anda kargaşa oldu, iki tanesini yakalayabildik. E, tuttuğumuz sahte balığımız da bu. E, beş altı santimlik, yedi santim de olabilir, tam bilmiyorum markasını ama çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz her yerde. Bu balığımızı da tuttuk. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün güzel bir av yaptık. Sırtı çekerek e, lüfer avladık. Kaç? beş tane falan avlamıştık. Güzel bir balık avı oldu. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.